Merhaba arkadaşlar. Arapça tweet okuma serimizin birinci bölümünde beraberiz. Evet, hemen birinci tweette başlıyoruz. TRT Arabi'den bir tweet. Ala isril udvanil ermeniyyi alel medeniyyin fi Gance el-Reisül Azerbaycaniyyu yetevaadu Ermeniye bir reddi fi sahatil gıtali dune istihdafil medeniyyin. Ala isril udvani, ala isri şeklinde kullanılırsa nokta noktanın hemen akabinde, hemen sonra, hemen ardından anlamlarında kullanılıyor. O zaman sonraki kelimeye bakmamız gerekiyor. Ala isril udvani, düşmanlık anlamında kullanıldığı gibi udvan saldırı anlamında da kullanılıyor. Burada saldırı anlamında kullanılmış. Saldırının hemen ardından. Yani bu şekilde birleştirdiğimiz zaman daha doğru bir anlam ortaya çıkıyor. El udvanil ermeniyi, Ermeni saldırısının hemen ardından. Kim üzere? Alel medeniyyin, siviller üzere, sivillere karşı. Evet. Sivillere karşı Ermeni saldırısının hemen ardından nerede? Fi Gance, Gence kentinde, Azerbaycan'daki Gence kentinde sivillere karşı Ermeni saldırısının hemen ardından Er-Reisül Azerbaycaniyyü, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, yetevaadu, buradaki yetevaadu normalde teve'ud, gözdağı verme, tehdit etme gibi anlamlarda kullanıldığı gibi söz verme, yemin etme anlamında da kullanılır. Burada biraz daha yemin etme anlamına daha yakın olduğunu görüyoruz. Yetevaadu yemin etti veyahut da gözdağı verdi. Kime? Ermeniye, Ermenilere. Ne ile? Bir reddi, cevap. Cevap vermekle. Nerede cevap? Fi sahatil kıtali, savaş alanlarında cevap vermek. Dûne istihdafil medeniyyin, siviller hedef alınmaksızın, siviller hedef alınmadan. Toplayacak olursak, Ermenilerin Gence'de sivillere yönelik saldırısının hemen ardından Azerbaycan Cumhurbaşkanı sivilleri hedef almadan savaş alanlarında karşılık vermeye yemin etti. Evet. Karşılığını vermeye de şeklinde söyleyebiliriz. Evet, ikinci tweetimize geçiyoruz. Mâzâ gâlet sittu cihatin âlemiyyetin an tecrübeti ta'limil elektroniyyi fi Suudiyyeti. Mâzâ gâlet, ne dedi? Sittu cihatin alemiyetin, cihat-ı alemiye küresel kuruluşlar anlamlarına geliyor.
Altı küresel kuruluş ne dedi? Ne ile ilgili? An tecrübeti talimil elektroniyi, elektronik talim yani elektronik öğrenme. Daha doğrusu e-öğrenme. Uzaktan öğretim de diyebiliriz. E-öğrenme deneyimi hakkında. Nerede? Fis-Suudiyeti, Suudi Arabistan'da. Evet. Kısa ve kolay bir tweet. Şöyle çevirebiliriz. Altı küresel kuruluş Suudi Arabistan'daki e-öğrenme deneyimi hakkında ne dedi? Veyahut da altı küresel kuruluşun Suudi Arabistan'da e-öğrenme deneyimi hakkındaki görüşleri. Evet. Üçüncü tweetimize geçiyoruz. Nida-ı Suriye tuhaviru reisel hükümeti Suriyetil müekkateti. Evet. Nida-ı Suriye isimli haber ajansı tuhaviru muhaverat röportaj anlamına geliyor. Tuhaviru röportaj yapıyor. Reisel kimle? Reisel hükümeti Suriyetil müekkateti. Müekkate geçici anlamlarına geliyor. Yani vakitli, vakit kelimesinden aklımızda kalabilir. Kolay kalıcı, akılda kalıcı bir kelime. Geçici Suriye hükümeti reisi yani başkanı. Evet. Nida Suriye'nin geçici Suriye hükümeti başkanı ile röportajı. Evet. Ve tenâvelul lika iddeten mileffatin reisiyetin. Ve tenâvelul lika, tenavül içermek, kapsamak anlamlarında kullanılıyor burada. Kapsar, ne ellika görüşme, neyi? İddete mileffatin birçok dosyayı. Milef dosya anlamında, çoğu mileffat. İdde birçok anlamında kullanılıyor. Reisiyetin ana, birçok ana dosyayı. Evet. Görüşme birçok ana dosyayı içeriyor. Ebrazühe, evet. Yani ebrazühe en önemlisi anlamında. El-vaki'ul maişiyyu vel iktisadiyyu fi şimali Suriyi. El-vaki'ul maişiyyu yaşam gerçeği, maiş yaşam anlamında. Vel iktisadiyyu ekonomik gerçek. Nerede? Fi şimali Suriyi, Suriye'nin kuzeyinde ya da Kuzey Suriye'de. Kuzey Suriye'de veya Suriye'nin kuzeyinde yaşam ve ekonomi gerçeği. Caihatu korona vel huduvatu leti gamet bihel hükümetul müekkatetu limuvacehetil virus. Caihatu korona, korona virüsü veyahut da korona salgını, caihe salgın anlamında. Korona salgını daha vel huduvat, hutbe adım anlamında, huduvat adımlar. Vel huduvat adımlar ki elleti gamet bihel hükümetül müekkatetu. Geçici hükümetin attığı adımlar. Yani yerine getirdiği anlamında da kullanılabilir. Geçici hükümet tarafından gerçekleştirilen veyahut da atılan adımlar.
Niçin? Li müvacihetil virusi, virüse karşı. Evet. Geçici hükümetin şöyle toplayabiliriz. Korona salgını ve geçici hükümetin virüs karşısında attığı adımlar. Evet. Son cümlemizi okuyalım ayrıca burada. Evet. Hutatu vizareti difai ve evveliyatiha. Hutat arkadaşlar huttanın cemi. Hutta plan anlamında. Hutat da onun cemi oluyor. Hutatu planlar. Vizareti difai Savunma Bakanlığı'nın adımları, planları. Difa savunma anlamında. Vizara bakanlık anlamında. Savunma Bakanlığı'nın planları. Daha ve evveliyatiha öncelikleri. Savunma Bakanlığı'nın planları ve öncelikleri. Arkadaşlar baştan toplayalım isterseniz. Nida-ı Suriye ile veyahut da Nida-ı Suriye'nin geçici Suriye Hükümeti Başkanı ile röportajı. Röportaj veyahut da buluşma, görüşme birçok ana dosyayı kapsıyor. En önemlisi Suriye'nin kuzeyindeki yaşam ve ekonomi gerçeği, korona salgını ve geçici hükümetin virüse karşı attığı adımlar, Savunma Bakanlığı'nın planları ve öncelikleri. Evet. Dördüncü tweetimize geçiyoruz arkadaşlar. Eğer bu tweet serimizi beğendiyseniz, bu videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve bize destek olmak için de abone olmayı unutmayın inşallah arkadaşlar. Evet. Şahit Liverpool yubagitu Everton bi hedefi mübekkerin. Şahit izle anlamında video paylaşıyorlar demek ki. Evet. Liverpool yani Liverpool anlamında. Yubagitu şaşırtıyor. Kimi? Everton yani Everton'ı veya Everton şeklinde de okunuyor. Everton'ı şaşırtıyor. Ne ile? Bir hedefin mübekkerin erken bulduğu gol ile. Hedef gol anlamında kullanılıyor futbolda. Arapçada mübekker de erken. Evet. Liverpool erken bulduğu gol ile Everton'ı şaşırttı. Şaşırtır diye de çevirebiliriz. Fiil muzari olduğu için. Ve son tweetimize geçiyoruz. El hiyaru ve şevfanu vel garnabitul ahdaru et'imetun tusaidu fi ingasi veznil cismi ve tehallusi minel bedaneti.
Sağlıkla ilgili bir tweet zaten görselden de anlaşıldığı üzere. El hıyaru, Türkçe'de kullandığımız kelime hıyar yani salatalık. Ve şevfanu yulaf. Daha vel garnabitul ahdaru yeşil karnabahar. Karnabit karnabahar anlamında. Yani bizim kullandığımız kelimeye benziyor. Et'imetün gıdalardır, besinlerdir. Öyle besinler ki tüsaidu yardımcı olur. Müsaade yardımcı anlamında. Neye? Fi ingasi veznil cismi. Kilo vermeye yardımcı olur. İnkas nakasadan geliyor, noksandan geliyor. Noksanlaştırma. Veznil cisim, cisim beden demek. Vezin ağırlık demek. Beden ağırlığını noksanlaştırma. Daha Türkçesi kilo verme. Daha neye yardımcı olur? Ve tehallusi fi inkas üzerine atıf olduğu için ve tehallusi okudum. Kurtulmaya, neden kurtulmaya? Minel bedaneti, obeziteden kurtulmaya. Evet, bedane obezite anlamında, tehallüs de kurtulmak anlamında kullanılıyor. Evet, şöyle çevirebiliriz. Salatalık, yulaf ve yeşil karnabahar kilo vermeye ve obeziteden kurtulmaya yardımcı olan besinlerdir. Evet, tweetlerimiz bitti. Şimdi tweetlerde geçen kelimeleri isterseniz beraberce okuyalım. Ala isri söylediğimiz gibi sonra gelen kelimenin anlamını yüklenerek nokta noktanın hemen akabinde, hemen sonra, hemen ardından. Mesela burada bir huruç kelimesi olsun. Ala isril huruç desek çıkmanın hemen ardından, çıkışın hemen ardından anlamını vermiş oluruz. El-udvan alel medeniyyin. Udven düşmanlık anlamında kullanıldığı gibi saldırı anlamında da kullanılıyor. Birbirlerine zaten yakın anlamlar. Sivillere yönelik saldırı. Teve'ud tehdit etmek, gözdağı vermek, yemin etmek. Red, reddün cevap vermek. Sahatül gıtal savaş alanı. Sahanın cemi sahat. İstihdaful medeniyyin sivilleri hedef almak. Cihatun alemiyetun küresel kuruluşlar. Ta'limül elektroni öğrenme veyahut da uzaktan öğretim. Muhavera röportaj. Avleme küreselleşme. El hükümetül muakkatetü geçici hükümet. Tenavul içermek, kapsamak. Milef dosyalar demek, dosya demek. Cemisi de mileffat yani dosyalar. Ebraz en önemli.
El-vaki'ul maişiyyu yaşam gerçeği. Huduvat adımlar. Hutta, hutta plan, cemisi de hutat, hutatun. Evleviyyat öncelikler. Bağate şaşırttı. Hedefün mübekkerun erken gol. Şevfen yulaf. Garnabit karnabahar. İnkasu veznil cism kilo verme. Ve son kelimemizde bedene obezite anlamında kullanılıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki serimizde buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın.